Sanayinin milli gelir içindeki payını %22.1'den %25.6'ya yükselttik. Bir yandan ürün gamımız zenginleşirken diğer yandan Türk sanayicisinin yeni gelişmelere adapte olma esnekliği her geçen gün artıyor. En büyük dış ticaret ortağımız AB başta olmak üzere dünyada yaşanan talep daralmasına rağmen sanayi hasılamız ilk çeyrekte %8.2, ikinci çeyrekte %7.8 büyüyerek gelişimini sürdürdü. Tüm milletvekillerimizin gurur duyacağına inanarak söylüyorum. Türkiye bugün demir çelik, beyaz eşya, ticari araç ve düz cam üretiminde Avrupa'da birincidir. Çimento üretiminde Avrupa lideri ve dünya beşincisi iken çimento ihracatında dünya ikincisidir. Değirmen makineleri ihracatında dünyada bir numarayız. Askeri insansız hava aracı üretiminde dünyada bir numarayız. Şu anda Avrupa'nın en teknolojik gemilerini Türkiye üretiyor. Bir zamanlar bitti bitecek denilen gemi inşa sektöründe yılda 2 milyar dolar ihracat yapıyoruz. Makine ihracatımız 21 milyar doları yakaladı. Kağıt ürünleri sektöründe ihracatımızı tam 9 kat arttırdık. Alalında Avrupa'nın en büyük kağıt fabrikasını bu yıl Söke'de açtık. Türkiye yeşil kompleksite potansiyelinde 195 ülke arasında 6. sırada yer alıyor. Yani sanayi üretiminde tüm dünyadan pozitif ayrışırken yeşil dönüşümü önceleyen politikalarımızla Güney Kore, ABD ve Japonya gibi ülkelerle rekabet edebilir hale geldik. Biraz daha somutlaştıralım. Güneş paneli üretiminde Avrupa'da birinci, dünyada dördüncüyüz. Rüzgar santrallerinin en kritik parçalarını ülkemizde üretebiliyoruz. Ürettiğimiz her 100 elektrikli otobüsten 82'sini ihraç ediyoruz. Üstelik saydığım tüm bu başarıların mimarı olan girişimcilerimizin yatırım iştahı da artmaya devam ediyor. Bu yılın ilk 10 ayında 14.214 yeni işletme sanayi sicil sistemine kaydolarak üretime başladı. Aynı dönemde 413 milyar lira sabit yatırım tutarına sahip 10.187 yatırım teşvik belgesi düzenledik. Sadece organize sanayi bölgelerinde hali hazırda 4870 fabrikanın inşaatı devam ediyor. Yatırım, üretim, istihdam ve ihracatı önceleyen politikalarımızla Türkiye yüzyılını üretim ve katma değer yüzyılı yapmak için var gücümüzle çalışmaya devam edeceğiz. Makine sektöründen sonra mobilite, üretimde yapısal dönüşüm, sağlık ve kimya alanlarında ithalat bağımlılığımızı azaltacak yatırımlara öncülük veriyoruz.
Bugüne kadar aldığımız destek kararlarıyla 119 proje için 1,5 milyar lirası Ar-Ge olmak üzere 21 milyar liralık yatırımı harekete geçirdik. Mobilite çağrısıyla ileri sürüş destek sistemlerinden lidar teknolojilerine, üretimde yapısal dönüşüm çağrısıyla soğutma cihazı kompresörlerinden sınai robotlara, sağlık ve kimya sektöründe ise biyoteknolojik ilaçlardan eklem protezleri ve tanı kitlerine kadar onlarca ürünü yerlileştiriyoruz. Hamle programı kapsamında desteklediğimiz projeler tamamlandıkça 5 yıl içerisinde 250 milyar liranın üzerinde katma değer ve 8 bini aşkın yeni istihdam oluşacak. 85 milyonun ortak gururu olan Türkiye'nin otomobili TOGG'un Gemlik kampüsünü Cumhuriyetimizin 99. yıl dönümünde büyük bir coşkuyla açtık. Ürettiğimiz ilk otomobili bu vizyoner projenin sahibi olan Cumhurbaşkanımızla birlikte seri üretim bandından indirdik. Ben buradan Gemlik'e gelerek milletimizin bu mutluluğuna ortak olan herkese çok teşekkür ediyorum. TOGG, Türkiye'deki üretim altyapısının ve Türk mühendislerinin kabiliyetlerinin hangi noktalara geldiğini gösteren en güzel örneklerden biridir. Otomotiv sektörünü ve tedarik endüstrisini kökten dönüştürme potansiyeline sahip müstesna bir projedir. Büyük bir gururla ifade etmek isterim ki TOGG'un 115 tedarikçisinden 86'sı yerlidir. Fikri mülkiyet hakları %100 bize ait olduğu için bu yerlilik oranlarını çok daha yukarılara taşıyabilmek yine bizim elimizde. Yüce milletimizin bu teknoloji harikası aracı bir an önce yollarda görmek için sabırsızlandığını da biliyoruz. Bu amaçla elektrikli araçların kullanımını yaygınlaştıracak şarj istasyonlarının kurulumu noktasında geçen sene sözünü verdiğimiz adımları attık. Uygulamaya aldığımız elektrikli araçlar hızlı şarj istasyonu destek programıyla Nisan ayına kadar 81 ilimizde 1571 şarj istasyonu kurulacak. Biz TOGG'un doğuştan elektrikli olması gerektiğini söylerken esasında bir vizyon ortaya koymuştuk. Türkiye'nin elektrikli araçlar ve batarya teknolojilerinde global bir üretim üssü olabileceğini dile getirmiştik. Hamdolsun bu yolda somut çıktılar görüyoruz. Ford Otosan'ın Gölcük'teki 24,6 milyar liralık yeni yatırımıyla yılda 210 bin elektrikli araç üretilecek. Toyota yeni nesil şarj edilebilir hibrit otomobil ve batarya üretimi için yaklaşık 7 milyarlık yatırımını Sakarya'da hayata geçiriyor. Sayın Cumhurbaşkanımızın imzasıyla verilen proje bazlı teşvikler sayesinde başlayan tüm bu yatırımlar bizi karbon nötr Türkiye hedefimize de bir adım daha yaklaştıracak.
Geliştirdiğimiz teknolojilerle Türkiye kendi savaş yönetim sistemiyle denizaltısından kendi torpidosunu güdüleyebilen 4 ülkeden bir tanesi oldu. 5. nesil bir savaş uçağı olacak Milli Muharip uçağımızın görev bilgisayarını ürettik ve zamanından önce TUSAŞ'a teslim ettik. Bir örneğini de sizlerin huzuruna buraya getirdik. Bu oldukça stratejik teknoloji harikası görev bilgisayarında çalışan gerçek zamanlı işletim sisteminin çok çekirdekli sürümünü de yine kendi mühendislerimiz geliştirdi. Ben Milli Muharip uçağımızın uçuş bilgisayarını burada gururla gösterdiğimde sadece savaş teknolojisine yatırım yapıyorsunuz diyenler çıkacaktır. Onlar için de çok özel bir ürünü daha ben komisyonumuza getirdim. Bakınız, bu cihaz tam otomatik harici defibrilatör. Yani kalp elektroşok cihazı. Aselsan'ın yerli bir startup'la birlikte geliştirdiği bu ürün ani kalp durmalarına müdahalede kullanılıyor. Şu anda yurt içinde ve yurt dışında 5500 noktada bu cihazlar başarıyla hizmet veriyor.